Namaz vakti çıkmak üzere. Diyelim bir sabah namazı. Abdest alsan namaz gidecek. Yani çok dar vakit. Veya ihtilam oldu, cünüp oldu. Gusül abdesti alsa vakit çıkacak. Böyle bir durumda namaz geçmemesi için teyemmüm yapılır mı? Yapılır mı? Ben size sorayım, ben sonra ben cevabını vereyim. Yapılır diyorsunuz. Ben de yapılmaz diyorum. Niye yapılmaz kardeşlerim? Çünkü o namazın kazası var. Vakit dar olsa bile abdestini alırsın. Vakit olursa kılarsın. Veya gusül abdestini normal alırsın. Vakit olursa kılarsın. Vakit çıktıysa artık onun kazasını yapacaksın. Kazası olan namaz böyle bir durumlarda kaza bırakılır. Cenaze namazı olmuş olsaydı veya bayram namazı olmuş olsaydı bunların kazası olmadığı için böyle sıkışık durumlarda teyemmümle cenaze namazını kılabilirsiniz. Diyelim abdest alsan cenaze namazı kaçacak, yetişemeyeceksin. Veya bayram namazına yetişemeyeceksin. Böyle bir durumda teyemmüm yaparak bayram namazını veya cenaze namazı kılabilirsin. Niye? Tek sebebi, illeti nedir? Kazası olmadığı için.
Cuma.
Cuma da aynı şekilde. Yani teyemmümle olmaz. Cuma'nın yerine öğle namazı var ya, öğle namazını kılabilirsin.